Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve sonunda o beklediğim an geldi. Sneak Peek'lerde bir karakter inceleyeceğiz. İlk karakterimiz Gray karakteri olacak arkadaşlar. Bugün yıldız gücüne, aksesuarına, onun dışında rozetlerine ve kostümüne, her şeyine bakacağız arkadaşlar. Bütün detayına ineceğiz. Hazır lobideyken karakterin bir dış görünüşüne bakalım. Bu arada bu kadar renkli bir temada siyah beyaz karakter bir tık garip gözüküyor arkadaşlar. Onu da bir söylemek lazım. Evet, şöyle de bir animasyonuna da bakalım. Aşağıdan bir daire portal açıyor ve oradan onun içerisinden çıkıyor arkadaşlar. Bu arada videoya mutlaka like atmadıysanız like atmayı, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güncelleme videolarını seviyorsunuz biliyorum. Şimdi Gray karakteri bir destek karakteri ve gizemli bir karakter. Biliyorsunuz ki bu karakter Brawl Talk'ta da söylendi. Basit bir görevle elde edebileceğimiz bir karakter. Bu yüzden gizemli bir karakteri neredeyse bize ücretsiz bir şekilde verecekler. Şimdi karakterin açıklamasına baktığımız zaman ortokromatik kelimesinin anlamını bilir misin diyor. Gray sana söylerdi ama konuşmayı pek sevmez. Ben bu kelimenin, ortokromatik'in kelime anlamına baktım. En mantıklı kelime anlamı arkadaşlar siyah beyaz filme çıkıyor. Yani birkaç tane daha anlamı vardı ama Gray karakterine en uyan açıklama buydu. Bu yüzden muhtemelen ondan dolayı konulmuş bir kelimedir diye yazılmış bir açıklamadır diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz karakterin bir detayına inelim arkadaşlar. Tabii ki bu detaylar 11 seviyesi için geçerli. Sağlığımız 4950, hareket hızımız normal, saldırımız parmaktan tabanca isimli bir ana saldırı. Onun hasarı 1740, menzili uzun, doldurma hızı da hızlı. Süperine baktığımız zaman da boyutlar arası kapılar. Gray hem kendisinin hem de takım arkadaşlarının hızlıca kaçabileceği ve sinsi saldırılar yapabileceği bir dizi kapı açar. Bu da menzili normal. Şöyle bir isterseniz öncelik olarak bir deneyelim arkadaşlar karakteri. Sonrasında sıra sıra yıldız güçlerine, aksesuarına, kostümlü haline bakacağız. Hem şu an kostümsüz haline de bakmış olalım. Kostümsüz oyun içerisinde baya böyle renksiz bir şekilde gözüküyor yani. Baya farklı bir hava katıyor. Şöyle ana saldırımızı vuralım. Yerden gideceği yeri de gözüküyor. Acaba rakibe de bu gözüküyor mu? Bak bunu bir merak ettim. Ultimizi de şöyle bak direkt açalım. Hatta şunun yanına doğru bir ışınlanalım. Bakın direkt beni oraya ışınlıyor ve bu şekilde ışınlanabiliyorsunuz. Daha sonrasında hop portal şey gibi direkt tekrardan bakın. Yanıyor ve hop ışınlanıyorsunuz. Bu şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Kaçak Gray kostümünü isterseniz bir alalım. Birazcık daha renklenelim mi diyeceğim. Bunda renk var mıydı? Evet tamam. Bunda bir mavi rengi de gördük. Sarıyı da gördük hatta. Evet, animasyon olarak bunun da yine animasyonu aynı. Şöyle bir dış görünüşüne isterseniz bir çevirip bakalım. 345 yazıyor arkasında arkadaşlar. Şimdi şöyle bir isterseniz ilk yıldız gücünü bakalım. İlk yıldız gücü Gray'in sağlığı tam doluyken Aldığı ilk hasar %25 azalır diyor. Hemen şöyle bir deneyelim. Vallahi şu sağ ortadaki robot da olmasa ne yapacağız bilmiyorum. Bütün yıldız gücü aksesuarları hep buradan gösteriyoruz. Normalde bu 500 hasar veriyor arkadaşlar. Canımız fullken %25 daha az vuracak. Bu da %25'i 125 yapıyor. O da 375 vurmasına sebep oluyor. Şimdi bak canımız full. Tekrar vurduruyorum. Hop 375 vurdu. Yıldız gücü buna yarıyor. Tabii ki yıldız gücünün çalışması için de canınızın full olması lazım. Onu unutmayın. Şimdi gelelim ikinci yıldız gücüne. İkinci yıldız gücü yeni dünyalar. Gray veya takım arkadaşı kapıları kullandığında sağlıkları 1000 artar diyor. Hemen bunu da bir deneyelim. Bakın bu sadece bizim için geçerli değil. Takım arkadaşı için de geçerli. Bu yüzden gayet güzel abi. Şimdi şöyle bir ultimizi serisinden dolduralım. Yine şu bize hasar veren kralın yanına gitmemiz lazım. Vallahi o olmasa nasıl yapacağız bunları hiç bilmiyorum ben ha. Bak bize bir hasar versin biraz. 1500 vurdu mesela bak. Şöyle hop gördüğünüz gibi 1000 can alıyorum. Hatta bak canımı şu an doldurmadım. Doldurmayacağım da. Şöyle tekrar geçiyorum. Bakın 1000 can daha aldım. Yani bu sürekli devam ediyor böyle. Bakın şöyle bir daha gidiyorum. Hop 1000 can aldım. Bir daha gidelim. Bir daha götür beni. Hop yine. Gerçi can doldu orada arada. Ben arada beklediğim için can dolmuş oldu da. Hop böyle bir daha canımı aldım ve bunu bir de takım arkadaşlarının da aldığını düşünün. Sanki bu yıldız gücü çok daha iyi gibi geldi bana. Ben bunu kullanırım gibi duruyor. Şimdi gelelim karakterin aksesuarlarına. Birinci aksesuarı baston. Gray parmaktan tabanca vuruşuyla düşmanı bir miktar geri püskürten bir baston fırlatır diyor. Şimdi bakın ben burada anlayamadığım bir şey var. Yani ya açıklamada bir yanlışlık var ya da karakterin aksesuarında bir yanlışlık olacağını sanmıyorum. Açıklamada bir yanlışlık olabilir. Şimdi nedenini size söyleyeceğim. Yani normalde geriye fırlatır diyor değil mi? Bak kendine çekti. Ama açıklamada geriye fırlatır diyor. Ben onu tam çözemedim. Belki açıklamada bir yanlışlık olabilir. Yani şöyle bir daha bir atalım. Yani gayet de kendine çekiyor. Geriye itmiyor gibi geldi bana. Yani bu aksesuar bu şekilde arkadaşlar. Hani hangi mesafeden yanınıza tam çekebilirsiniz? Şu mesafeden sanki yok, yani yine ufak bir menzil kalmış oldu. Bakın burada tekrar baktığımızda düşmanı bir miktar geri püskürten diyor. Bu açıklama belki yanlıştır. Onu söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi kendimize doğru çekmiş oluyoruz. Şimdi gelelim ikinci aksesuara. İkinci aksesuarımız kuyruklu piyano. Gray'in parmaktan tabanca saldırısı, yani ana saldırısından bahsediyor. Yere bir hedef işareti bırakır. Buraya bir piyano düşer ve düşmanlara hasar verir. Aman kimse zarar görmesin diye de bir açıklaması var. Şimdi bu aksesuarı da bir deneyelim isterseniz. Ben denedim bu arada. Normalde karakterleri falan yani kostümleri denemiyorum gerçi. Karakterleri deniyorum. Şöyle aksesuara bastım arkadaşlar. Bakın tam vurduğum noktaya bakın. Kocaman bir piyano geliyor. Yani devasa bir alan. Gerçekten çok devasa bir alan. Hani duvarı da kırıyormuş. Şöyle size onu da bir göstermiş olayım. Ben denemedim bu arada onu. Kırmasın. Oo, kırdı.
Mağara arasındasınız. Gray ile girdiniz. Bütün map'i direkt kırarsınız abi. Bak şuraya atacağım mesela. Bak şimdi bak. Ben bunu denemiştim fakat kırıp kırmadığını denememiştim. Şu an beni şaşırttı. Çok sağlam bir alanı kırabiliyorsunuz. Bu aksesuar da bu şekilde. Yani iki aksesuar da bayağı iş yapar. Güzel aksesuarlara benziyor. Ama yıldız gücünde bu portal muhabbeti benim daha çok hoşuma gitti. Yani bir K can almak sanki daha iyi gibi. Hem takım arkadaşı da alıyor ya bak. Direkt can dolduruluyor. Müthiş. Karakteri size yıldız gücünü, aksesuarını, kostümlerini, her şeyini gösterdim. Bu kostüm bu arada 29 elması oyuna eklenecek. Onu söylemeyi unuttum. Onu da bir söylemiş olayım. İsterseniz son olarak bir de şu pinlerine bakalım. Şöyle hepsine bir basmak istiyorum. Evet, aşağıdan görmüş olduğunuz gibi gray bu şekilde çıkmış oldu. Hepsini bir tek tek basalım. Yani klasik pinler sadece gray olmuş hali. Ağlamamız var. Ağlamamız bu şekilde. Şöyle sinirliyi atalım. Evet, sinirlimiz bu şekilde. Hepsi animasyonlu bu arada. Bunu da fark etmişsinizdir. Okeyimiz bu şekilde. Şöyle bir alkış atalım. Alkışımız bu şekilde. Kalbi de atalım. Tamam. İki tane kaldı. Kostüme özel pin yoktu. Evet. Kostüme özel pin yoktu arkadaşlar. 3, 6, 9. Evet, totalde 9 pin vardı. 9'u da varsayılan default halinin pinleri. Son olarak da şöyle bir portal açacakmış gibi hissettim ama portal falan açmadı. Böyle bir pini var arkadaşlar. Son olarak bir de karakteri bir deneyelim isterseniz. Abi mağara arasında her yeri kırabilirsiniz dedim. Mağara arası geldi. Şimdi gel de her yeri kırma. Bak tam onu denemelik bir şey geldi. Bu hoş oldu. Bu benim hoşuma gitti. Poco sen gidip onu alır mısın? Sen adamsın. Oğlum kutuyu vurmak bile zor bu arada ya. Nasıl iş bu? <laughs> Yerden böyle yavaş yavaş gidiyor ya. Bu arada rakipleri vurmak o kadar da kolay değil gibi duruyor. Oynaması öyle çok kolay bir karakter gibi değil arkadaşlar. Poco bunu alırsın sen. Hadi sana güveniyorum. Sen adamsın. Hop onu da vurdum, öldürdüm. Şimdi bak şöyle aksesuara bastım, tamam mı? Şurayı bir patlatmak istiyorum ben. Of, bütün mağara arası map'i. Abi birini öldürdüm bu arada. Bütün mağara arasını böyle yok edersiniz ki. Çalı diye bir şey kalmaz burada. Vur Poco. Şimdi bak oraya şöyle yaptım, tamam bak. Şöyle selamünaleyküm dedim. Vuramıyorum adamları. Vuruyorum. Oto basalım. Oto da gidiyor he. Arkadaşlar. Şöyle bak can lazım bana mesela. Şöyle gittim hemen bir can aldım. Seni vurdum. Seni bir daha vurdum. Selamünaleyküm dedim. Öldüm. Bot olduğu için bunlarda gecikme yok ya arkadaşlar. Böyle çat diye vurdu ağzıma. Allah razı olsun diye. Işınlanır ışınlanmaz. Orada ben ilk vuramadım. Önemli değil. Mantığını siz anladınız karakterin. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlamışsınızdır karakteri. Sonraki Brawl Stars videolarında, sonraki Sneak Peek videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.